Hasan'mış ismi.
Ya Hasan iyi oynayan oyuncu mu görmedim ben dışında şimdi yani.
Lan piç.
Murat'a da iyi oynuyorsun diyenler de ne bileyim.
İlk hedef ben miyim ya? İlk beni kovuyorsun piç.
Bak bak bagi bak bak bagi de seni.
Olsun.
Yeni çıkarttım.
Aha adam.
Nerede? Bot Recep abim ışınlanır oraya şimdi.
Bilgisayardan oynasam arkaya alacağım şeyi alamıyorum.
Çok boş konuşuyormuşsun Dilara.
Ben mi? Ya gelsin bir ve bir bak, herkese bir ve bir teklifim var.
Aynen. Bak bak ite bak, benim arabayı aldı gidiyor. İt ol it, arabamı getir. Ermeni evladı.
<laughs> Ya defol git gel al.
Bak Ermeni köpeğine bak, arabamı kaçırmış.
Ya kaçırdım kaçtı oğlum.
Adrenalin isteyen var mı?
Şeyine sok.
Olur olur yürü yürü.
Gel beni al, gel. Adam var adam.
Bir dikeye satarım bir tanesini.
Gel beni al, gel beni al, gel.
Dikey bak bak mükemmel teklif.
Gel beni al. Gel beni al.
Bravo. Ya.
Ha. Çok iyi.
<laughs> Aga adam.
Adamın biri bayıyor direkt bitiriyor ya.
Allah Allah. Ama öyle adam adı öyle adam gibi adamlar var. Şimdi laf etme, ben de o tarzda oynuyorum.
Kit var mı? Kit var mı?
Kardeşim
Kaç kilim vardı acaba ya?
Aa, adam geldi adam.
al bas şunu direkt. Al attım şunu bas.
Nereden çıktı o?
Abi bu geri zekalı.
Nerede adam?
Git git git. Başka yerden sıkıyor.
Arkayım yirmi dört sıkıyor, arkaya gösterme çok.
Aha. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Bir baydım.
Bak gel bana, gel bana. Öl.
Tamam.
Lan önde.
Aa bayıldın mı?
Allah kahretmesin.
Yok havalıyım.
Ben seni daha şey yaptım. Kim baydı? M yirmi dörtlü mü?
Abi dipçiyi falan aldın değil mi?
Aldım aga. Şu an var ya, şu an yüzde yüz a- korumalı gibi bir şey. Direkt şunu basayım ya. Şey bas. Eee.
Kanka lootları keşke biraz salsaydın.
Heh. Aga şey attım ya. Ee, sağlık çantası. Bas onu.
Ben basacağım da.
Gördüm adamı.
Ya amına koyayım, niye hep ben bayılıyorum ya?
Baydım.
Saat kaç?
Gel bana bir daha gel.
Elli beş geçiyor ondan aç.
Hı.
Raşit. Kanka dipçik mipçik bir şey at ya.
Aga bekle.
Komp at.
Aga uzak mesafe oynam. Uzak mesafe oynamazsan vallahi vereyim.
Dürbün at.
Kaç x?
Vallahi. Bunda da bir şey yok ya. Ya amına koyayım.
<laughs> Aga adam seni yatalak etti artık, yeter ya. Gel azıcık daha şöyle. Gel gel. Vallahi kit istiyor mu?
Ya basmadım ki hiçbir zaman.
<laughs> Nereden şey yapıyor?
Dürbün var mı?
Ya top ettim ya.
Ah gel bana gel cover'ım, gel gel cover'ım. <laughs> Aga adamları yatalak ediyorum ya.
Nerede?
Adamları var ya yatalak ettim ben de.
Nerede adam?
Şuradalar bak, şuradalar. Ben en az iki baygın verdim şu ana kadar orada. İyi güzel güzel, bunlarla oynayacağız. Rush çok güzel.
Onlar rush'tan.
Not finish, not finish. Orospu çocuğu.
Baydın mı onu?
Baydım baydım. Ona gelemezler.
Bırak bırak kaldırmaya gelsinler. Kaldırmaya.
Aynen aynen. Ya kaldıracaklar ya arkadaşları ölecek.
Geliyorum.
İkiyi de baydım. Hepsi öldü.
Yedi kilim oldu öküz.
Da bot var aga, al onda. Aha Arap, vallahi Arap. Allah'ım lütfen iki ve dört olalım. Olamayız.
O orospu çocuklarının amına koydum ben ya. Üç kişi onlar.
Yemin et.
Gel hiç durmayan uğraş.
Aynen. Ya adamları yatalak ettim amına koyayım en son ya.
Gel benimle.
Gördüm. Tepede önüne çıkacak. Recep hani üç kişilerdi?
Aga evladı var arkadaşı. Aga vur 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 vur.
Bu orospu çocuğu bitirdi beni ya.
Win son adam.
Nerede?
Önümde. Can basıyor, çabuk ol. Bastı.
Bastı.
Yat lan aşağı Arap.
Hasara çok takılmayın. <laughs>
dokuz kill. Bu arada yirmi kilo yakın kill var ha.
Bu ne lan? Aha dur dur. Bunu nereye yapayım? E, bu...
Yola dikebiliyor yola.
Yemin et. Yo ben geçen araziye dikmiştim. Şuna beş verelim ablamıza.
on.
İron. Sana var ya can kurtaran taktik ustası.
on altı kill kaldı.
Ne vereyim? Başka takım oyuncusu. Başka ver veremiyoruz. Verebilsek hepsini verecektim. Bu maçtaki deneyimim çok güzeldi. Hile yoktu. Bol malzeme vardı. Düşman